Başladık savaşa, ilerliyoruz.
Tamam başladık da abi video kaydına tam başlıyorum. Abi beni niye İngiliz atıyor bu? Hepimiz mi İngiliziz?
Her zaman.
Ya abi dalga mı geçiyorsun ya? Karşıya geçin karşıya.
Aa lan ben İngilizmişiz.
Hoş.
Ben de ne bileyim Türkiye Türktür zannediyorum. İngiliz olduk.
Ya kardeşim hiç atma daha iyi yani. Hiç bu buraya atma bizi daha iyi yani. Oo karşısı da hemen fullendi ya.
Evet tam
Tam tersi. Neyse birazcık İngiliz olalım, sonra da Türk oluruz.
Birazcık gavur olalım ondan sonra şey yok. Siz takılın, ben şunu bekleyeceğim.
Benim, en sevdiğim tank hafif tank.
Benim
İzleyicilere de e, şu bölümü geçmelerine öneririm. iki saat ben burada duracağım çünkü inadım inat.
Ulan hadi gidelim. Beyler,
Beyler D'ye gidiyoruz hadi.
Ya Şamil senin
Atladın mı? Allem nerede?
Ben karşıya geçmeye çalışıyorum. Hadi lan bir iki kişi çıksın şuradan ya.
Birileri vuruyor bize ama. Hadi bakalım.
Oo abi yapma gözünü sevdiğim ya. Maç bitiyor anasını satayım hadi daha. otuz iki bak ya. Karşıyı fullledi ya.
Yani boş,
Ha, boş ver hadi İngiliz olalım hadi.
Yok.
Bir günde İngilizlerin tarafından bakalım savaş.
E, Friendly Fire vardı değil mi?
Ha?
Vardı, vardı.
Friendly Fire var değil mi? Heh tamam güzel.
Benim sesim geliyor mu hoparlörden?
Sesim geliyor mu hoparlörden?
Geliyor değil mi?
Geliyor değil mi kulaktan sesim?
Madem beni oyuna atmıyorsunuz.
Sesim geliyor mu
Geliyor mu kulaktan?
Lan geliyor geliyor.
Evet,
Evet, D'yi ele geçiriyoruz.
Vur lan vur lan. Heh. Ağzına tüküreyim. Hafif tank
Hafif tank var burada.
Lan ne oluyor?
Ha güzel. Evet şu an hoşuma gitti. Oyun beni herhalde atacak.
Lan tank, tank kaçıyor at. Ne oluyor lan?
Kardeşim sıkmam ben asla. Hoş. Ama abi yani at ya bak. Karşı niye otuz iki ya?
Hadi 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 hadi.
Baba bir otuz bir oluyor, bir otuz iki oluyor. Aha bir dakika. Hadi abi. Geç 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 geç. Bir dakika ben sen karşıya geçebilirim.
Ben değiştirdim.
Değiştirdin mi? Ağzına tüküreyim, ben değiştiremedim. Hadi. Abi değiştirsene. Hadi hadi. Uy.
Lan ananın ağzına tükürdüm. Bu tankı bir
Tankı bir öldüremedim lan.
Hay ya.
Ya of.
Neyse.
Neyse. Geçmeye çalışayım.
Geçmeye çalışayım.
Ulan elli kişi girdi çıktı. Bak. Bak Türklere adam geliyor. Abicim yani bırak da ben gireyim sonra.
Demek,
Demek ki oyuncuların çoğu Türkmüş.
Türkiye'de
Türkiye'de olmak.
Ya yok anasını abi, bizimkilere bak, bizimkilerden var, Doğukan var, şey var, bak bak. Bizimkiler de habire azalıyor. Abi yani bizimkiler buradan buraya geçebiliyorsa ben niye geçemiyorum? Oyun burası full oldu halde buraya mı atıyor acaba yeni oyuncuları? Ben anlamıyorum yani. Şu an oyun,
Siz
Siz geçin düşman tarafına, Türk tarafına geçin, ben İngiliz olacağım.
oyundan soğumaya
We have taken objective Charlie.
Of. Şu an oyundan çıkmamak için zor tutuyorum kendimi.
Taarruzcu alırız. Tanklar da full taarruz.
Şu İngilizlerin sıhhiyesine var ya, aşırı gıcığım ya. Tipe bak. Bak, tipini sikeyim.
İngilizlerin siyasında ne varmış lan?
O başında Hintli şey var ya böyle sarı. Gıcık kapıyor.
O,
O Hintli bir kere, İngiliz değil.
Ya İngiliz ama ha Hintli değil mi?
Hintli onlar.
Hintli onlar.
Nerede lan bu? Ne? Nerede,
Nerede lan? Az önce sıkıyordu burada.
Nişancılardan
Nereden ben?
We have lost objective butter.
Lan hafif tank, o hafif tank.
Ya bu,
Ya bu ne, hep anime karakterleri var lan. Biz Çin, Japon şeyine mi girdik yoksa?
Japon, Çin
Çin server'ı, Japon server'ına falan mı girdik?
Ya yok.
Ya, herkes Türklere geçiyor.
Ya Türklere geçiyor lan. Bu ne anasını satayım, haksızlık.
Oy delireceğim ya. Ha Allah'ım ya Rabbim. Abdullah hangi mangadasın? Şamil.
Eee
Ne?
Galip.
Ee,
Bu. Ya bu.
Ha tamam geldim. Oh be Allah'ım ya Rabbim sonunda ya.
Gel gel benim yanıma gel.
Sen neredesin?
Benim yanıma.
Tamam geldim. Ben neredeyim şu an?
Devam Devam et.
We have taken objective butter.
Ha tamam. Lan sıkma bizim adamlara. Abdullah C'ye. C'ye uzaktan saldır.
Vur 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 vur.
O bizdenmiş.
Ya o bizden mi lan? Yok. O İngiliz de. Gidiyorum. Oğlum bak çık önümden. Oy.
We have lost objective George.
Lan dur, o bizim adam. Altta indim.
Ah.
Tamam, burada tank mak her şey var. Biz C'den çıkalım, A'ya gidelim. Abla sağda sağda sağda. Tamam hadi gidelim.
Nerede?
Ya abi yan koltuğa mı gidesin geldi? Fatih sen neredesin?
Ben
C'yi savunuyorum şu an. İngiliz
Sen C'yi mi savunuyorsun?
Oğlum
Oğlum biz de C'deyiz. Gel gel şu Fatih'i bulalım.
O yüzden oradayım işte.
Neredesin lan sen?
Sen tam olarak nerede?
Biz C'de C'yi aldık biz.
C'yi almışsın.
Abdullah gel gel C'yi aldık, gidelim şeye. A'yı alalım, A'yı A'yı. Bir tek A kaldı. Ben gelene kadar. Ben gidiyorum Abdullah.
Geldim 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 geldim.
Çabuk çabuk. Direkt A'ya gidiyoruz. Heh, yol burada.
Öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Sen millete fazla ateş ettin.
O nerede anasını satayım?
Oo abi tam köşeyi dönerken mi vurabildin ya? Abdullah A'ya A'ya. Fatih.
Öf.
Sen de arada Türklere bak anasını satayım, yer varsa gelirsin. Abdullah yanına geliyorum ben.
Yok hani
Hani Türklerde yer yok hani.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Bakınıyorum.
Bir dakika. Ay bir dakika. Ağzına tükürdümün çocuğu. Bir an bizim adam sandım. Oğlum hey hey.
Ben hiç işaretleyemiyorum da sıkıntı birader ya.
Tabii sen attın mısın?
Ah siktir. Fatih'i ben buldum. Kesin tanklı. Gerçi
Ben tank
Tanklı değilim,
Doğru. Doğru doğru. Seni beni öldürene baktım Ahmet. <gasps> Hepimiz ölmüşüz lan. Yazıklar olsun. Hadi Abdullah şu A'yı alalım. A'nın anasını alalım.
Gelin lan gelin. Bek bekliyorum ben burada.
Ben
Havancıyım oğlum ben. Makine tüfekli olan benim.
Of
Nişancılardan nefret ediyorum ya.
Aa şerefsiz. La üç canı
Benim de alın alabiliyorsunuz A'yı.
A'ya mı? Anasını avradını anlatacağız bekle.
Bak burada. Şaban az önce ölen, Yok.
Önce ölen sen miydin? Yok.
Neredesin lan sen? Çok merak ediyorum. Rusya? Yok. O değil mi? Gel bakalım, kardeş.
Gel bakalım.
Ya C'yi geri aldık. Destek değil. Taarruz anası. Ben C'de C'yi koruyacağım ben.
Ben C'de
E benim,
Benim amı ya. Bak bu pisler hile ha.
Allah,
Allah belanı versin hile amına koyayım.
Kardeşim hile değil. Allah'ın gücüyle şey yapıyorum. Allah'ın yardımıyla.
Boşalmış, ben geçiyorum.
Ha boş mu? Türklere gel. Gel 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 gel.
Hangisi?
Hangisi?
Manga.
Manga mı? A manga ismi neydi lan Abdullah?
Manga şu an şey dolu.
Tamam.
Lan.
Abdullah Fatih.
Başka bir-
M- e, ma- manga bul bir tane, biz ona geçelim.
Tamam. Mangamı kurdum
Kurdum ben, Behçet'e gelin.
Tamam Behçet'e geleceğiz şimdi. Ölelim geleceğiz.
Gelirsiniz. Siz geldiğinizde söyleyin ama mangayı.
Mangaya gitmeyeceğim.
Tamam.
Halfway there, we have the upper hand.
A'da düştü lan. Taarruz tankını almak istiyorum ben ya. Hani tank gelse çok güzel olur. Tankı bekleyeceğim biraz.
Lan C'de adamları varmış adamın.
Tamam A'yı biz de aldık.
Önce Behçet'e gelirseniz. Öldü.
We have taken Apples.
Tamam, A'yı da aldık. Bu düşman mı ya? Bak Q'ya basıyorum bir şey demiyor şerefsiz.
Bir şey demiyorsa
Denizaltı düştü.
Düşman mı denizaltı?
Evet.
Evet.
Evet evet.
Bir şey,
Bir şey demiyorsa düşmandır. Q'ya bas.
Denizaltı.
Vallahi tam tersi bir şey diyor.
Edward.
Vay şerefsiz. Fao Kalesi'nin dibine çıkmış.
Objective Duff.
Düşman Dreadnought da yolda mı? Ağzına tükürdüğümün Dreadnought'una.
Sıkıntı yok. Botlarımız var. Saldırı botu.
Saldırı botu.
Bir dakika. Ben Dreadnought'u gördüm. Çocuklar A'ya gelebiliyor musunuz? A'ya gelin, top atışı ile şey yapalım ya.
Tamam ben A'ya geliyorum. Geldim
Geldim A'ya. A'dayım ben.
Fatih. Şimdi geç şu tepenin oraya. Toplarım, top atışlarım nereye gidiyor bana bir söyle. Bak Dreadnought'u gördün. Bak Dreadnought'a doğru sıktım. Bana info ver.
Terfi niye ediyorum ben durduk yere, ben onu da anlamış değilim ama.
Ateş ediyorsun ama nasıl info vereceğim sana ben sana nasıl?
Oğlum sağ sol yukarı aşağı bir şey diyeceğim da. Ama Abdullah da şeyde alıyor.
Ee, sağ, sağ, sağ yapacaksın Halil abi topu.
Tamam, sağ yaptım, ateş ettim.
Senin attıkların gitmiyor bak. Menzil yetmiyor. Sen uçak
Abdullah sen bekle. Ulan uçaklar ateş ediyor Şamil. Uçak koru bizi.
Uçakları vur sen.
Fatih sen bana info ver. Abdullah Attım.
Sen ateş et.
Şu an bir tek ben top atışı yapıyorum.
Sola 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 sola. Çok sağ, sağ oldu.
Attım. Menzil yetiyor mu?
Menzil yetmiyor şu anda. En yükseğe al.
En yüksekte şu an. En yüksekte. Menzil bu kadar.
O zaman, o zaman bekleyeceğim biraz daha.
O zaman bana de ki şurada dur da hareket etme de ben orada bekleyeyim. Gemi menzile girer girmez orayı vursun. Heh, gördüm gemiyi, bir dakika.
Ateş.
Tamam, hafif sol yaptım, ateş ettim.
Bu beni vurdular. Sniper vurdu bak, dikkat edin ha. Sağdan sniper vurdu.
Sağdan mı vurdu? Fatih sağa baksana.
We are losing objective.
Yakınımda. Fatih dibimde.
Aa, adam geldi, adam adam adam.
Öldüm.
Adam var.
Öldük oğlum, öldük. İkimiz de öldük.
Aa, bu ne? Ya, of ya, bu nasıl
Ya, ya bu piç beni nasıl vuruyor ya?
Adam tarıyorum ben, adama bir tane sıkıyor ölüyor Pompalısı da Ben
ben ölüyor mu? Pompalısı da yok. Ben anlamıyorum.
Şimdi A'yı bak hemen alıyoruz.
Bir gözcü tespit edildi.
Almamız lazım.
Oo, adam dibimdeymiş lan.
O piçi zaten, hafif tank da var lan.
Zaten lan adamlar.
Bu arada fena hücum ediyorlar A'ya.
O direkt not yüzündendir belki.
O direkt
A'ya fena hücum ediyorlar. Ha bir dakika lan, ben mangaya gelmeyi unuttum, bir dakika.
Size gelin.
Behçet'e gelin.
Behçet.
Sen de gel.
Abdullah sen de gel ölünce. Ee, Fatih bir de genel manga yap. Şey yapma, özel manga yapma.
Yapmayayım.
Aynen aynen, bizim adamlar da gelsin. Lazım oluyor şu an.
Yani.
Ah siktir. Burada şeyler var.
Oraya şey geldi.
Tank var ya. Şu an var ya A'yı mahvediyorlar.
Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin.
Ah siktir, at beni aldı. Şimdi A'da e, ufak tanklar da var. Şu tanklara bir şeyle saldıracağım. Taarruzla. Tamam, bizim bir tane daha tank geliyor. Çok güzel.
A'yı ne yaptılar? Tank
Valla A'yı bırakmamamız lazım bak. Şu an en yakın menzil A'da. Şu an hepsi A'dan geliyor zaten. Hadi abi atla.
We have lost objective Apple.
Ya of abi ya. Eğilip kalkana kadar. A gitti sanki.
We have taken objective George.
A gidiyor. A'dan başlayamıyor şu an. Abdullah şey öldükten sonra şeye gel. Bizim mangaya gel. Neyse ben Fatih'in yanına geldim.
Bir düşman hücum kıtası askeri var. Bir asker görüldü.
Fatih uç, e, gemiye saldırı yapabiliyor mu?
Yok, benim anamı ağlatır o gemi. Uçak savarları vardır ya.
Şuna bak ya, gemi geldi, her yere almışlar ha.
Vallahi dur bir deneyeyim. Ama uçak savarıyla sıkacak kesin.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri.
Gördün mü? Yok yok. Bak gördün mü? Uçak savarı vardır.
Tamam tamam, kaç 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 kaç.
Bir tane nişancı var. Fao Kalesi'nde. Nişancı ona
Orada bir makinalı tüfek var.
Attım bombaları. Tamam. Helal. Bir tane adam indirdim orada.
Vallahi ben sanki sniper'a sıktım ama öldüremedim ya.
Gemisi görüldü.
Sniper'larını sıkıyorlar elinde makine tüfek yok.
Yok, makine tüfekle sıktım işte. Fatih çabuk.
Yok yok, uçak var.
Tank. Onlarınkilerden biri.
Şu an görüntü çok buruştu.
Gemisi görüldü. Dreadnought.
Tamam da A'ya.
Yani hiç böyle şey yok. Bakıyorum adam yok amına koyayım.
Ben atladım.
Biz şu an var ya iki gemi anasını satayım geminin ağzı.
Ya tövbe estağfurullah. Çok fena vuruyor ya. Buna gerçi yapacak bir şey yok ya. İkisi de oradaydı. Oo, gemi çok yaklaşmış. Gemi çok yaklaşmış.
Gemiyi bayağı patlattık.
Siz neyle patlatıyorsunuz gemiyi?
Normal tekneyle.
Ha.
Mayın atarak.
Bir dakika.
Çok fark etmiyor bile.
Ben şöyle bir vurayım. Ne kadar vurursam artık. Bu arada gemiyi kullanan muhtemelen Türk, bayağı yanaştı çünkü. Lan bir şey yok mu ya? Top. Lan gemi dibimde.
O gemiye çarpacağım ben.
Top neredeydi ya? Şurada mıydı top? Top lazım şu an. Uçak savar doldur lan.
Yallah lan. Gemiye banzai. Gemiye
Banzai saldırısı yaptım ben uçakla.
Helal.
Gemiyi yok etmenin en iyi yolu botlar.
Gemiyi, yok etmenin Bot var ya.
Bot var ya.
Botlarla torpido atacaksınız. Başka bir yolu olmaz
Olmaz o gemi.
Hah, cephane. Al abi cephaneyi.
At abi şunları.
Doldur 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 doldur.
Gemi yok oldu.
Gemi yok oldu.
Yok yok olmamış.
Yok yok olmamış.
Yok olmadı olmadı olmadı. Daha, daha canı yarıla, yarılanmadı bile. Sağ üstte canı gözüküyor. Hadi oğlum, daha başka mermi yok mu ya? Bari şunları da fırlatayım.
Gemiyi
Bunlar vardı doğru.
Yok etmenin en iyi yolu şey.
Bomba atıyorum. Çabuk olun.
Torpido.
Bomba fırlatıyorum.
Oo, biz hepimiz bomba atıyoruz adamlar.
We have lost.
Süperdi ya az önceki görüntü. Ama cephaneci lazım abi. Dur, şu mühimmata ihtiyacım var diyeyim.
Fazladan mühimmata ihtiyacım var. Mühimmata ihtiyacım var. Bize biraz mühimmat verin. Kimsede yok mu?
Abi mühimmat.
Biri mühimmat versin. Kimsede mühimmat mevcut mu?
Abdullah, cephane yok mu sende?
Yok.
Senin ağzına çünkü bir kere de al cephane ya. Aa siktir Abdullah. Abdullah makinenin var değil mi? Uçağa tara, uçağa tara.
Oraya kadar gitmez oğlum.
Emin misin?
Evet.
<laughs> E on iki geliyor. Şimdi biz bunlara nereden? Botlarla mı şey yapsak? Abdullah sen bana mermi al. B'den başlayalım, biz bunu mahvedelim ya. Oğlum hiçbir top yok ya. Hah güzel, top gidiyor.
Tamam.
Aa lan hadi hadi gemi battı battı battı.
Taarruz kamyonu. Bir tane taarruz kamyonu.
Kaç vuruyorum acaba ya?
Çok fazla vuruyor.
Yüzerek el bombasını fırlatabiliyor muyum? Fırlatabiliyorum. İkinci silah. Ya hak. Allah. Al ulan. Al ulan.
We have lost objective Charlie.
Aa bot. Ee, uçağı nasıl göreceğim ben? Neyse şunlara sıkayım ben.
Sen avcı mı oldun lan?
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Oh şerefsizin çocuğu, bize sığıyıcı. Oo ben nasıl öldüremedim onu ya? Elime tüküreyim. Aha battı mı gibi? Şu manzarayı görmem lazım. Çok güzel. Oğlum az önce ben nasıl bottan indim bir daha çıktım lan. Oh be. Gemi ters döndü anasını satayım. Biz A'yı şu an arkalıyoruz. Ya ama abi ya. Of, geminin batma sesi mi lan bu? Gacır gucur ötüyor gemi.
Dikkat eyleyin.
Dikkat eyleyin gemi
Bazen kendi adamlarımızı da işaretlemiyor abi.
Ben sana söyleyeyim, Efsane kayıt oldu ha.
Kırma, kırma.
Yani bilmiyorum da ben aşırı eğlendim.
Evet, Kaydımız şimdilik sona erdi.
Güzeldi.
Hepiniz kendinize iyi bakın.